Merhaba Çiftçi TV izleyicileri. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Manisa'dayız, Salihli'deyiz. Çukurova Mahallesi'nde koyunlarım, birlik başkanım ve yetiştiricilerimle birlikteyiz. Öncelikle merhabalar başkanım.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Bize böyle bir programda yer verdiğiniz için Günay Hanım size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Üreticimiz değerli kardeşim Erdoğan Ergül'ün damındayız.
Evet. Evet.
Biraz önce sağım gerçekleştirdik.
Sağım gerçekleşti.
Kardeşim bölgemizin sağım üzerine en iyi üreticilerinden birisidir.
Üreticilerinden birisi.
Evet.
Süt dünyamızın tek genel olarak içeceği diyebiliriz. 7'den 70'e herkesin tüketmesi gereken süt ve süt ürünleridir. Bizim metabolizmamızın, fizyolojimizin yapı taşıdır. O yüzden sütümüz değerli ki bizler bu sohbetleri zaten gerçekleşirken süt sağımımız da gerçekleşti. Az önce de bahsettiğimiz gibi yetiştiricim bize tek tek elleriyle nasıl sağdığını gösterdi başkanımla birlikte. Öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Bizler burada gördük ne kadar gıdım gıdım zorluklarla bu şartlar altında hayvancılığı yaptığınızı. Zaten her zaman söylüyorum, programlarımızın amacı hayvancılığımızın sürdürülebilirliğini sağlamak. Gerçekten en önemli olan sütün pazarının ve değerinin bulunabilmesi. Şu an Manisa bölgesindeyiz. Tabii biz Ege olarak genel bir kapsam içerisindeyiz ama burada sütümüzün değerinin olmadığı ve alım gücünün gerçekleşmediği bahsedildi.
Evet, piyasa değerinden aşağıya alındığı şu anda gündemimizde.
Aşağıya.
Fiyatlar 40 lira açıklandı ama şu anda 27 liradan alım yapılıyor ve sütün gerçek değerinde alınmadığı ortadadır.
Hı hı. Alınmadı.
Biz bunu gerekli bakanlığımızdan bize mercilere iletilmesini, bize sahip çıkılmasını istiyoruz.
Gerekli mercilere. Hı hı.
Yani çiftçimizin, hayvancımızın bir şekilde ürününden kalkınmasını istiyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Değerinde satılmasını istiyoruz.
Evet. Bizim için koyun sütü ise özellikle en değerli olan sütümüz. Bizler hayvancılık yapıyoruz. Küçükbaş hayvancılık çalışıyoruz. Gübresi para, eti para, yavrusu para, kurbanlığı para, sütü para. Eğer sütü gerçekten değerini bulamıyorsa bu bizim maddi anlamda bir eksi kısım yazmış oluyor bize.
Evet, evet.
Genel olarak baktığımızda çünkü doğum sonrası süt sezonuna hazırlanıyoruz biz.
Evet, yaklaşık 100 gün laktasyon süresi oluyor.
Hı hı.
Bu sürede hayvan sayısına göre ortalama 700 gram civarında bir süt elde ediyoruz hayvan başına.
Evet. Evet.
Bu şekilde sağımlarımızı da az önce yapmış olduğumuz gibi belirli zorluklar altında yapıyoruz.
Evet.
Yani sütümüz değerli olmasını istiyoruz burada.
Kesinlikle değerli olması gerekiyor. Sonuçta bizim elimizdeki
Koyun sütü ne kadar aslında sağlığa yararlı ve kalorisinin çok yüksek olduğu biliniyor. Ancak tüketiminde pek fazla talep olmadığı için o yüzden biraz da devletimizden böyle bir
bazı tüketim talep yok. Evet.
Sıkıntı çekiyor.
şeyler istiyoruz. Sıkıntı çekiyoruz bu yüzden.
Problemler oluşuyor.
Evet. Süt alımları için mesela burada iki tane mandıraya vermek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Yani büyük bir şekilde bir süt alım merkezi kurulursa bizim için daha iyi olacak.
Tabii ki para kazanma olacak.
Biz sütümüzü kooperatif olarak oraya verebiliriz.
Evet.
Bu şekilde hayvancılar olarak başkanımın eşliğiyle beraber böyle bu konumda ihtiyacımız var yani
Başkanımla birlikte. Evet. Evet.
Günay Hanım,
hayvancılık olarak.
Buyurun başkanım.
burada amaç hem bu kutsal mesleği, peygamber mesleğini devam ettirmek, hem üreticinin hep tüketici gülmesin artık, biraz da üretici gülsün.
Evet. Biraz da yetiştiriciler, evet.
Evet, yetiştiriciler koyun sütü, ben bir yıldır birlik başkanıyım ve koyun sütü için bölgemizde büyük bir mandıra veya büyük bir toplama merkezi yok.
Hı hı. Açık. Evet.
Ve bu yüzden üreticiler ürettiği sütünü pazarlamakta çok sıkıntı çekiyorlar.
Hı hı.
Bizim en büyük sıkıntımız koyun sütünün ne kadar değerli olduğu halde bizim tüketiciyle buluşama meselemiz var.
Buluşamaması. Evet.
Erdoğan kardeşimin de söylediği gibi yani bunda devlet büyüklerimizden süt üreticilerine de biraz daha destek verilmesi, bu konuda ilçe tarımlar aracılığıyla ekipman desteği,
Hı hı. Evet.
Ziraat Bankası aracılığıyla sağım makineleri,
Sağım makinaları.
hibeli veya düşük faizsiz, sıfır faizli üreticilere bunların da gördünüz ne zor şartlarda sağım yapıldığını.
Evet, evet. Hı hı.
Gerçekten üretmek çok zor. Gerçekten çok zor. Bu şartlarda üretiyoruz. Satmakta da pazarlamakta da büyük bir sıkıntı çekiyoruz.
Pazarlamakta da. Evet.
Kardeşimin size de belirttiği gibi herkesin amaç ne? Amaç bu kültürü sürdürmek, küçükbaşı sürdürmek.
Evet.
Sadece küçükbaşlı değiliz biz. Biz çiftçiliğin size deminden de anlattığım gibi bütün bölümündeyiz.
Hı hı.
Erdoğan kardeşim sadece çiftçilik yapmıyor. Üreticilik,
Üretici,
Evet.
hayvancılık yapmıyor.
hayvancılık yapmıyorsun.
Bağcılık da
Buyur.
Evet.
yapıyor.
Hı hı.
Yani
Bağımız bahçemiz de var.
Üreticilerimiz hayvancılığı bıraktığında sadece hayvancılık değil, bağcılık da sıkıntıya giriyor. Burada 10 tane tavuk yapıyor, köy yumurtası da sıkıntıya giriyor. Her şeyde bir halka bu.
Evet, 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 kesinlikle, kesinlikle.
Biri koptuğunda ikincisi de kopuyor.
Bizler burada az önce bahsettiği gibi başkanımın olsun, Erdoğan arkadaşımın olmuş olsun, gerekli reklamlar yapılmıyor küçükbaş tüketimi konusunda.
Evet, mesela biz sütü 30 liradan mandıraya veriyoruz. Marketlerde bizim peynirimiz 400 lira, 500 lira daha yüksek rakamlarda fiyatlarını görebiliyoruz.
Evet, evet, evet.
Buradaki aradaki fark çok büyük.
700 lira civarı satılıyor.
Tabii ki çok büyük.
Yani bizim kazancımız burada yani çok düşük olduğunu buradan bakanımıza belirtmek istiyorum.
4 kilo.
Evet,
Bize yardımcı olsun.
4 kilo sütle de 4 kilo sütten bir peynir oluyor.
evet.
Yani iyi bir süt, iyi bir peynirin yapılması en az 4 kilodan 1 kilo süt oluyor, peynir oluyor.
Hı hı, hı hı. Peynir oluyor.
Yani buradaki aradaki fark çok büyük. Yani bizden süt çıktıktan sonra diğer fabrika sahipleri çok fazla büyük bizden para kazanıyorlar yani.
Rafa gelene kadar. Evet. Ya zaten her zaman söylüyorum, siz yetiştiriyorsunuz, biz tüketiyoruz.
Günay Hanım, burada
Buyurun başkanım.
mağduriyetimiz ne biliyor musun? Biz bir yıl emeğini çekiyoruz. Bir hafta sonra 4 kilo sütü biz 100 lira, 110 lira gibi bir rakama veriyoruz. Soframıza geri tekrar arkadaşımızın sofrasına gelene kadar 400 lira oluyor.
Alırken böyle oluyor.
Biz bu açığı ondan sonra aslında üreticinin hiçbir kendinize görüyoruz.
Evet.
Ne zor şartlarda hayvancılık yapıyoruz.
Evet.
Üreticilerin çok da yüksek bir kazancı yok. Hatta bu yıla kadar hiç yoktu.
Evet.
4 yıl, 5 yıl biz bu ülkeye hizmet verdik.
Hı hı.
Kardeşim üretici, birebir üretici benim gibi 5 yıl bu ülkeye biz kendi emeğimizi hiç kazanmadan
Evet. Direkt.
Aynı
verdik.
Aynı paraya verdiniz.
paraya yıllarca verdik yani.
Lütfen tüketicilerimizden de tek istirhamım biraz da herkes kendini düşünmesin. Tüketici, üreticiyi, üretici de tüketiciyi, biz zaten tüketicilerimizi düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Elimizden gelen bütün imkanları sağlıyoruz.
Hı hı. Peki şey soracağım. Hazır süt demişken sütün artık insan gıdası olarak dönüşmesinde şu an artık sağıma başladık. Sağımın hijyeni, kalitesi konusunda neler söyleyebilirsiniz? Şimdi sabah sütümüzü sağıyoruz.
Evet, sabah sütüyle akşam sütünü karıştırmıyoruz.
Hı hı.
Ayrı ayrı sağıyoruz. Artı hayvanlarımıza antibiyotik falan vurduğumuzda bu hayvanın sütünü o sütle karıştırmıyoruz.
Vurulduğunda.
Ayrı sağıyoruz.
Evet.
Yani bu şekilde hijyene dikkat etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Dikkat ediliyor.
Bir de ben şunu söylemek istiyorum. Buradan yani koyun sütünün ne kadar önemli olduğunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Koyun sütü mesela diyelim 4 kilo sütten 1 kilo peynir oluyor.
1 kilo peynir.
İnek sütünde 8 kilodan 1 kilo oluyor. Yani koyun sütünün ne kadar kalorisi yüksek ve yağlı olduğu, yani buradan ben belirtmek
Evet. Evet.
Kaliteli oldu.
istiyorum kaliteli olduğunu, insanların sağlık açısından tüketmesini buradan
Evet.
Tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyoruz, tavsiye ediyoruz.
tavsiye ediyoruz.
Bizler küçükbaş çalışıyoruz. Hem eti olmuş olsun hem sütü olmuş olsun. Gerçekten büyükbaş dışında spesifik özellikle mera hayvancılığı yapıyorsak en taze otları yer.
Evet.
Başkanım sizler daha iyi bilirsiniz.
Evet.
En taze otları yer, en organik otları yer ve bunu et ve süt olarak metabolizmasına dönüştürür.
Evet.
Günay Hanımcığım, bir koyun sütüyle normal bir inek sütünü bir tutmak mümkün değil.
Buyurun başkanım. Evet.
Sebebini söyleyeyim. Koyunculuk tamamen bulunduğumuz işletmenin de olduğu gibi aile işletmesi.
Evet, aile işletmesi.
Aile işletmesi.
Hı hı.
Koyun sütü demek çıktığı günlük gezme
Mesafesi.
mesafesi 3 aşağı 5 yukarı 2-3 kilometre.
Mesafede. Kilometredir.
3 kilometre arasında bizim hayvanlarımız koyunda
Hı hı.
en aşağı 50 çeşit, 40 çeşit otlardan yediğinden sütü üretiyor.
Evet. Evet.
Bir sığır çiftliğinde veya bir büyükbaş çiftliğinde bunu bulmanız fenni yemlerle, yani kesinlikle koyun sütü en doğalı.
Fenni yemlerle. Evet.
Koyun peyniri en doğalı.
En doğalı.
Bu kültürü yürütmemiz için devletimizden daha büyük destekler, teşvikler, hatta süt ırkı koyun dağıtımı gibi
Destekler. Hı hı.
daha üreticinin üretmesini sağlamalarını istiyoruz.
Evet. Evet. Evet başkanım.
Biz üreticiyiz ama biraz da bizi siz bunu üretin kardeşim diye desteklesinler.
Destek, evet, desteklemek gerekiyor.
Biraz bizi desteklesinler.
Evet.
Biz sayın bakanlığımızdan da devlet büyüklerimizden de isteklerimiz bu.
Hı hı. Evet. Bizlerin burada, biz bu sütü elde etmemiz için yetiştiricilerimizin başkanımın dediği gibi sürdürülebilirliği önemli. Artık ne diyoruz? Gençler bu işi yapmak istemiyor. Gençlere eğitimler, teşvikler, hibeler verilmesi gerekiyor. Yapmak istemiyorlar. Niye? Yem fiyatları aldı başını gidiyor. Bizler her zaman söylüyoruz işte süt ucuz, yem pahalı. Ama bunu bir amorti edecek bir durumun olması gerekiyor. Bizler küçükbaş olarak Eğitim seviyemiz alt mesafede. Bizler aile işletmesiyiz. Elektriği olmayan, suyu olmayan işletmelerim var.
Evet.
Yani başkanım %80'i öyle.
%80'i.
Başkanımın dediği gibi, az önce bahsettiği gibi sabah erken saatlerde, sabah 4'lerde 5'lerde kalkılıp bu sağım gerçekleşiyor ve koyunlar yayılıma çıkıyor. Şu an artık yaz mevsimine de döndük.
Gece çıkıyoruz artık.
Gece çıkıyorsunuz artık.
Evet.
Ya o yüzden sürdürülebilirliğimiz çok önemli. Dünya Süt Günü olarak da bu sütün insan vücuduna katkısı özellikle yaşlılarımız, özellikle çocuklarımız için tüketilmesi gereken en önemli maddelerden birisi. Gele keçi sütüne gelecek olursak zaten anne sütünden daha değerli bir süt olduğunu herkes biliyor.
Tamamen doğal yani.
Evet.
Tamamen koyun sütü, özellikle keçi sütü tamamen doğal.
Tamamen doğal. İşte bizim marketlerden almış olduğumuz, işte yetiştirimciden alınıp markete gelene kadar aradaki seviyedeki parametrenin de büyüklerimiz tarafından dengelenmesi gerekiyor.
Mutlaka. Evet.
Çünkü sadece burada hani işte et 400 lira oldu, süt şu kadar para oldu. Benim burada bakıcı maliyetim var, elektrik, su, mazot, ilaç. Ne diyebilirim?
Çoban.
Çoban.
Çoban, yem. Burada bizim bir sürü, sizlerin görmediğiniz bir sürü maliyetlerimiz var bizim burada. Ve en önemlisi özverimiz var. Kendine işte sosyal bir hayatımız yok mesela. En basit örneği onu söyleyebilirim yani.
Evet. En büyük sorun o yani.
Kendi özverimizle bizler burada bu şekilde yetiştirmeye, üretim yapmaya çalışıyoruz. O yüzden biraz daha destekler, bakanlığımızca, ilgili müdürlüklerimizde desteklenmesi, teşviklerin olması. Hatta aklıma gelmişken, destekleme demişken hatta başkanım, süt faturası desteğine karşılık bir süt desteğimiz mevcuttu bizim bakanlığımızın vermiş olduğu. Tonda çok fazla anımsamıyorum, siz düzeltin beni, 25 ya da 50 kuruş civarı bir süttü mesela.
Evet.
Bu sene o desteklemeden faydalanmak isteyen yetiştiricilerimiz için hayvan sigortası getirildi.
Evet.
Yani hayvan sigortası olmayan kimse süt desteğinden faydalanamayacak. Bu yanlış bir strateji olduğunu düşünüyorum ben. Tabii sigorta yaptıran işletmelerimiz var. Bankadan kredi çektiğimiz için zaten hayvanlarımız sigortalanıyor. Ama dağda bulunan bir işletmemde kamerası yok, işte çakal götürüyor, hastalık geliyor ve bu zaten sigorta ödeyecek bir parası yok bu yetiştiricimin. Böyle olunca, buyur başkanım.
Sigortanın, Günay Hanım'ım, sigortanın kapsamları dar.
Evet.
Ve bizim bugün bir yırtıcı hayvanlarda veya kayıp durumu, bu normalde dam işletmesi değil. Bu tamamen meraya dayalı bir işletme ve kaybettiklerimiz oluyor.
Mera işletmesi.
Uyuyakalıyor çobanlarımız.
Hı hı.
Kurtların kaptığı, kaybolanlar oluyor ve burada arada telef olan hayvanlarımızın bulunmadığında biz zaten sigortadan desteğini alamıyoruz.
Destek alınmıyor zaten. Destek alınmıyor.
Bir de küçükbaş üretiminde kadının çok büyük önemi var.
Evet.
Devlet büyüklerimizden mutlaka küçükbaş üretimi yapan bütün kadınlara sigorta istiyoruz.
Sigorta olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Gençlerimiz için de gerçekten bizler köyleri terk etmesini istiyorsak şayet sigorta, Bağkur şeklinde belli düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Çünkü gençler sigorta olmadığı için ya da ne diyelim babam annem bu rezilliği çekti ben bu rezilliği çekmek istemiyorum diye çoğu arkadaşımız şehirlere gidiyor ve bırakmak zorunda kalıyorlar hayvancılığı. Ve bizim artık hani bir yandan biz küçükbaş hayvancılık ülkesiyiz. Hayvancılığımız azalı diyoruz ama bir yandan da gerçek yatırımlarla gerçekten bu işi yapmak isteyen yetiştiricilerimiz mevcut. Hala devam ediyor. Burada da pazarımızı belirlerken süt pazarımız mı gerçekleşecek, kuzu mu, oğlak pazarımız mı gerçekleşecek? Bunların hepsini birer birer dikkat etmemiz gerekiyor.
Mutlaka.
Bölgede besi çalışılıyor, kuzu piyasası var. Ama dediğim gibi süt de sağlıyor. Bu sütün de satılması gerekiyor. Çünkü diğer bölgelere göre değerini ederini bulamıyor. Bir iki mandıra kendi aralarında sütün tonajına göre fiyatı belirliyorlar. Arkadaşlar da sütü vermek zorunda kalıyorlar.
Şu çok önemli bir şey.
Hı hı.
Devlet artık küçükbaş üreticisini eğer kaybetmek istemiyorsa gerçekten hiçbir siyasi beklentisi olmadan desteklemesi lazım.
Evet.
Küçükbaş üreticisini bu derken hibeli sağım makineleri, kırkım makineleri, yemlikler, otomatik yemlikler, bir daha hijyenik ortamlarda olması için sağım makineleri ve özellikle özellikle yem konusunda üreticilerimizin bir defa devletin üreticilerimize sunduğu, şükür ki sunuyor.
Evet, otomatik yemlikler. Sağım makineleri. Hı hı.
Allah razı olsun devletimizden, ama biraz daha ziraat bankaları sıfır faizli kredilerin mutlaka yükseltilmesi.
Evet, evet. Evet.
Bir üreticinin 3-4 yıldır 200 lira 200 milyon desteği var.
Desteği var.
Faizsiz veya sübvansiyonlu.
Hı hı.
Bunun mutlaka 3 yıl önce bir aldığın maliyet bir çoban masrafıyla bugün büyük bir devalüasyon oldu zaten.
Büyük bir tabii, tabii, tabii.
Arada 10 kat fark var. Bu 10 kat dediğinizde 200 milyonun değeri 2 milyon.
Tabii.
Hiç olmazsa 500 bin ve 1 milyon arası devlet büyüklerimizden sıfır faizli kredilerde, bir de kredili hayvan alımlarında
Arası olsa. Evet.
Üreticiyi daha gözetmeksizin, daha çok gözetmelerini istiyoruz.
Evet.
Daha çok sübvansiyonlu kredilerde yardımcı olmalarını istiyoruz.
Yardımcı olmasını istiyoruz.
Mutlaka yani.
Damızlık bıraktığımız mesela dişi hayvanlarımızı kesime götürmeyelim. Bu imkanlarımız olmuş olsa.
Damızlık, aynen damızlık bıraktı. Tam üretici Erdoğan. Damızlık alım satım değil, kendi damızlık yetiştiren bir üreticimiz.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bu konuda Erdoğan da bir şeyler söylesin.
Evet, yani bize verilmiş olan destek bize yani bir çuval yem alamıyoruz yani bırakmış olduğumuz dişi
Evet.
Hiç olmasa bir çuval yem.
hayvanlarda yani bir çuval yem alsak yani böyle bir 20 tane bırakıyorsak 50 tane bizi bırakacağız yani.
50 tane bırakırsınız.
Bize devletimiz bu şekilde yardımcı olursa yani hayvan sayımız da çoğalacak.
Evet.
Böyle projeler istiyor.
Hayvanlarımız gençleşecek.
Hı hı.
Yani bizim için daha iyi olacak.
Ya sizler zaten artık başkanımla birlikte sizin yaşamınız bu. Tabii ki ekstra bağ, bahçe, tarla gibi işleriniz var ama sizler bu iş küçükbaş hayvancı,
Evet.
Küçükbaş bizim yaşam tarzımız.
yaşamınız sizin, yaşam tarzınız sizin. O yüzden bunu en iyisiyle, en idealiyle bunu yapmanız gerekiyor. Günümüz şartlarında artık çeşitli sağım sistemleri mevcut.
Evet.
Hastalık kitleri, antibiyotik kitleri mevcut. Mesela hala maalesef antibiyotikli süt yani antibiyotikli sütünü mandıraya satan yetiştiricilerimiz var.
Buna
Bunlar, buyurun başkanım.
şöyle söyleyeyim. Bu işletme et üzerine olsa da hayvanlardan gördüğünüz gibi, hayvanları gördüğünüz gibi süt ırkı çok seçici hayvanlar.
Evet.
Farkındasınızdır belki.
Evet.
İnsanlara desteği sunulduğunda insanlar bu mesleği yapacaklar.
Yapacaklar, yapacaklar.
Ama böyle genç kardeşlerimizi kaybettiğinde, küstürdüğümüzde zaten geri dönüşü olmuyor.
Küstürmemeliyiz arkadaşlarımızı. Evet.
Bir üretici kaybettiğinde ben 3 yılda yarı yarıya üretici kaybetmişim. 3 yıl önce 11 bin olan aktif üreticim benim 5 bine düşmüş.
Hı hı. 5000'lerde.
Ki Allah korusun yani bunun 2000'e 3000'e düştüğünü zaten ondan sonra et niye pahalı? Kardeşim üretemiyoruz da ondan pahalı.
Tabii ki, tabii ki.
Üretemiyoruz.
Tabii ki.
5 yıl aynı paraya kestik.
Çok zor. Küçükbaşın bir demin ki dediğim gibi meraya dayalı sistem. Küçükbaşın etinin de farkının verilmesi lazım. Devlet tarafından et farkının da desteklenmesi lazım.
Desteklenmesi lazım.
Sadece yeme dayalı değil küçükbaşın et üretimi.
Evet.
Meraya da dayalı. Bizim bir küçükbaş kuzu veya oğlağın etinde 50 çeşit
Bitkilerden.
Bitkinin katkısı var.
Evet, evet.
Bunu bir dana besiciliğinde siz bunu sağlayamazsınız. Verdiğiniz fenli yem içinde buğday, arpa, kepek, sılaş, darı.
Mısır ne varsa. Evet.
4 çeşit ama bu küçükbaş öyle 4 çeşitle yetişmiyor. 100 çeşit bitkiden beslenen bir hayvanın etiyle bir büyükbaşı bir tutulmamasını istiyoruz.
Evet. Evet.
Desteklenmesini, etinin de küçükbaşın desteklenmesini istiyoruz.
Evet. Ya bizim desteklerimiz hani ya gerçekten devletimiz güzel destekler veriyor. Anaç koyun keçiden şimdi kuzu ve oğlağa döndü.
Evet.
Süt desteğimiz var, sürü büyütme desteğimiz var. Halk elinde ıslah projelerimiz var, çoban desteğimiz var ama biz bir büyükbaş kadar ne denir?
Çoban desteğimiz var.
Biz büyükbaş kadar görülmüyoruz. Bizler o seviyelere daha ulaşamadık. Hem bilgimiz var burada hem bizim yaşam şartlarımız var. Bizler istiyoruz ki başkanım da bahsettiği gibi bizleri küstürmeyin. Bizler bu şartlar altında bu hayvancılığı yapıyoruz. İstediklerimiz de çok büyük rakamlar değil. Yani maddi olarak bakanlığımızın destekleri var ama bunun yem olarak verilmesi. İşte genç arkadaşlarımıza mesela çoban desteğinin yıllık 30 bin lira olmaktansa prim ya da sigorta olarak ödenmesi.
Teşvik programları yapılması. Aynen.
En azından sadece sigortamız tam olarak yatsın.
Tabii ki.
Yani bunu yarımdı şeydi şeklinde veyahut da hayvan sayısına göre
Tabii ki. Çünkü
Gençlerimizi evlendirmekte de çok sıkıntı çekiyoruz.
ona göre.
Sigortasız
<laughs>
kişilere kız vermiyor adamlar ve bu defa ne oluyor?
vermiyorlar. Evet.
Çobanlık bitiyor.
Evet. Ya sağlık son derece önemli. Yani paradan bile önemli bizim sağlık hizmetimizin olması.
Sonuçta şöyle bir şey. Para kazanmak için sağlığımızı kaybediyoruz.
Evet.
Ama sağlığımızı kazanmak için paramız yetmiyor.
Sağlığımız için para yetmiyor. Yetmiyor.
Sağlık çok önemli.
Evet. Yani bu yüzden bu koşulların bizler iyileştirilmesini istiyoruz. Başkanım, genç bir başkanım, genç arkadaşım. Bölgeden bahsettik. Şöyle biraz da başkanımın başladığından bugüne kadar bir sektör olarak bir bahsetsek hayvancılığınız konusunda, piyasanız ne durumda?
Başkanımız bize bu konuda zaten kendisi seçildikten bu yana devamlı et sektöründeki günlük borsa et fiyatlarını birliğimiz aracılığıyla mesaj olarak bize devamlı bildirmektedir.
Evet. Evet. Evet.
Bu konuda ona teşekkür ediyoruz. Bizim yanımızda olduğu için, bize sahip çıktığı için.
Aha.